Bayraklara, bayraklara sarılarak gittiler. Rahmet iner, akan sular durulur. Vatanın dağlarına otağ kurulur. Hainlerden, hainlerden bir gün hesap sorulur. Canlarını Allah'a satarak gittiler. Şehit olup Allah'a gülerek gittiler. Allah onlara rahmet eylesin. Rabbim geride kalanlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, bu yavrumuz şehit oldu. Onu namazdan sonra rahmeti Rahman'a göndereceğiz inşallah Teala. Kurtuldu ha. Dünyanın telaşından da kurtuldu, sıkıntısından da ve de makamların en yücesine erişti. Şehitlik makamı diyoruz biz ona. Peygamberlikten sonraki en yüksek merci, en yüksek makam. Ve gerçekten hep öleceğiz ya, gerçekten böyle bir ölüm ile ölsek. Çünkü İslam bize gelinceye kadar o kadar çok can verdi ki, o kadar çok kan akıttı ki, Anadolu'nun her toprağı kan ile yoğrulmuş bir memleket.